Hepimiz her gün kilolarca çöp atıyoruz. Hiç bu çöplerin nereye gittiğini ya da bu çöplerin ne amaçlar için kullanabileceğini düşündünüz mü? Bu mangamızda ana karakterimiz Rudo, çöpleri karıştırmayı seven ve çöpteki şeylere üzülen değişik bir arkadaşımız. Genshin İmpact şakası yapmak isterdim ama kanalımdaki çoğu izleyicinin Genshin oynadığını düşünüyorum. O yüzden devam edelim. Ana karakterimizin yaşadığı bölge, Regular Show'da parkın yukarı uçması gibi havada duran bir ada parçasının üstünde iki bölüme ayrılmış bir şehir. Adanın en ortasında duvarlarla çevrili şekilde güvende yaşayan zenginler, adanın kenarında kalanlar ise tabii ki de fakirler. Rudo ise kenarlarda yaşayan fakirlerden biri. Ortada yaşasa bu manga olur mu zaten? <laughs> Bunun yanında bu şehirde her zaman olduğu gibi zenginlerin sözü geçiyor. En ufak hareketiniz bile sizi suçlu yapabilir ve cezalandırılırsınız. Rudo'nun manga boyunca yaptığı çöplere geri dönüşüm tarzı şeyde bile cezalandırılabiliyorsunuz. Suçlu olmak bu kadar kolay ise cezanın hafif bir şey olacağını düşünebilirsiniz. Ama bu adanın havada olmasından dolayı suçlu olan herkes aşağıya atılıyor. Ana karakter Rudo'nun babası katil ve ailesi Rudo'ya hep kötü davranan insanlarmış. Mangada kendilerini şu ana kadar okuduğum kısımlarda görmüyoruz ama böyle oldukları söyleniyor. Bu da karakterin kişiliğini yalnız, aile sevgisinden uzak, acıların çocuğu biri yapıyor. Bu sebepten dolayı cesur ve vücudu acılara karşı başka insanlara kıyasla daha dayanıklı. Ha bir de cesur dediğime bakmayın. Rudo'nun hoşlandığı bir kız var ve çöpten bulduğu bir ayıcıyı o kıza vermek için tamir ediyor. Ama cesaretini toplamayı pek de beceremiyor çocuk. Bir de Rudo'nun hayatını kurtaran, ona baba gibi olan ve sürekli onunla ilgilenen sevecen ustası var. Şimdi karakterleri tanıdığımıza göre hikayeyi anlamaya geçelim. Sizler de bu sürede kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hikaye öyle çok aman aman benzersiz ya da aman tanrım bütün dünyaya yön verecek tarzı bir hikaye değil. Ama işin aslı manganın ben bunu amaçladığını sanmıyorum. Hikayesi ne kadar eşsiz ya da benzersiz olmasa da ilerlettiği dünya, geliştirdiği şeyler bu mangayı bana göre iyi hale getiriyor. Buna en yakın örnek Jujutsu Kaisen olabilir. Uzaktan bakınca sıradan bir shounen gibi gözükse de içindeki ufak tefek parçalar ve ilerleyiş biçimi olarak farklı dallara gidip diğer shonenlerin arasından çıkmayı ve iyi bir yapım olmayı başardı bence. Yani bu da demek oluyor ki iyi bir anime ya da manga yaratmak için benzersiz ve eşsiz bir şey yaratmanıza gerek yokmuş. Bu mangayı okurken tempo bir hızlanıp bir yavaşlıyor. Ve bu olay beni okurken bazen rahatsız etse de anlatım biçimi olarak hikaye beni meraklandırdı. Mangaka Rudo'ya güzel bir amaç veriyor ve bunun ardından gitmesini merakla okutuyor. Spoilersız şekilde şimdi anlatacaklarım ilk bölümde olduğu için rahatça bahsedeceğim. Rudo çöp toplamalarından sonra yolda giderken babasından kalan tek şey olan eldiveniyle birkaç zorba dalga geçiyor ve onu itip kakıyorlar. O sırada Rudo'nun sevdiği kız olan Chiwa orada ve bu zorbalar Chiwa'ya Rudo gibi aptal, ezik ve bok gibi kokan katil çocuğuyla neden takıldığını soruyorlar. O sırada Chiwa zorbaları umursamadan Rudo'nun çöpten alıp tamir ettiği oyuncak ayıyı görüyor. Rudo oyuncak ayıyı Chiwa'ya vermeye götü yemediği için her şey cırt oluyor. Sonrasında morali bozuk şekilde geri dönen Rudo'ya öğretmeni gibi olan adam Recto birkaç tavsiye veriyor ve sevdiği kız Chiwa için bulduğu oyuncak ayıyı vermek için daha fazla cesaretli olmasını söylüyor. Söylemesi ne kadar kolay olsa da eyleme sokması daha zor haliyle. Rudo cesaretini topluyor ve Chiwa'nın yanına gidip oyuncak ayıyı ona vermeyi başarıyor. Sonrasında kıpkırmızı olup utanan Rudo koşarak eski püskü fakir mahallesindeki evine geri dönüyor. Normalde her zaman Recto'nun güler yüzlü karşılamasına alışık olan Rudo içeri girdiğinde Recto'nun kanlar içerisindeki bedenini görüyor. Gözlerinin önünde ona tek değer veren insan olan kişinin bu durumda olduğunu görmek onu üzse de üzüntüsü yeterince uzun sürmüyor ve polisler içeri dalıp onu aşağı atmak için benim görüşüm Önce idam askısına götürüyorlar. Rudo kendini ne kadar savunmaya çalışsa da başarılı olamaz ve sevdiği kız Chiva'nın gözünde bile kötü bir insan olarak gözükerek aşağıya bırakılır. Rudo'nun son sözleri hepinizin amına koyacağım olur ve hiçlik diye adlandırdıkları yere doğru düşmeye başlar. Bu yaşanan şeyler şu anda doksan bölüm olan manganın sadece ilk bölümünde gerçekleşiyor ve bence karakterin motivasyonu için yeterli. Yine de motivasyonu yeterli olması bir manga iyi yapar mı sizce? Hadi biraz ona bakalım. Rudo ana karakterimiz hiçliğe bırakıldığında öleceğini sanar ama tam tersine hayatta kalarak kendini devasa bir genç şey çöplüğün içinde bulur. Bütün aşağıya atılan, gönderilen her şey orada toplanmış ve dev bir çöp tabanı oluşturmuş gibi duran mekanda Rudo rezalet kokunun arasında ilk olarak nereye düştüğünü kavramaya çalışır. Seneler boyu aşağısının bir hiçlik olduğunu düşünen Rudo asıl yüzeyin düştüğü yer olduğunu, atılan çöpler yüzünden yüzeyde yaşayan halkın zarar gördüğünü öğrenir. Bu iki bölümde devamında neler olacağını merakla takip ettim ve işlerin daha da garipleştiğini fark ettim. Sıradan bir intikam mangasıdır diye başladığım seride her shounen seride bulunan kişiye özel silahlar var. Akame ga Kill'de kullanılan özel silahlar gibi. Bu silahlar ya da nesneler kişinin o nesneye verdiği değere göre güçlenir ve bir silaha dönüşür. Silaha dönüşen nesneler ise kullanıcının gücüne bağlı olarak daha da gelişir ya da daha uzun süre silah halinde kalır. Tabii herkes öyle kolay kolay kullanamaz bir sistem. Bunun için özel olmak ve bir nesneye gerçekten değer vermek gerekiyor. Bu nesneleri silaha çeviren kişilere ise sanı kullanıcısı deniyor. Bunun yanında kaçmaları ve savaşmaları gereken çöp yığınından çıkan devasa yaratıklar var. Çöp yığınından çıkan devasa yaratıklar tamamen rastgele şekilde çöplerin değeri yüzünden ortaya çıkar ve güçlerine bağlı olarak önlerine gelen her şeyi yok ederler. Bazı şeylerden bahsettim. Şimdi ufaktan karakter gelişimine geçelim ha. Karakteri gelişimi olarak en azından okuduğum yirmi dokuz bölüm içerisinde Rudo'nun akılda kalıcı bir gelişimi, en azından mantıklı bir gelişim olduğunu görmedim. beş dakika önce
Of, ne yapacağım? İntikam almam lazım.
rastgele bir sanıyı rastgele bir şekilde hiçbir eğitim olmadan profesyonelce kontrol ettikten sonra
Gidem herkesi kesem amına koyayım.
triplerine bürünüyor ve çok sığ ve yavan kalmış hissiyatı verdi bana. Gelişmeye aç bir karakter gibi değil de sadece ilk bölüm motivasyonu aldığımız ve sonrasında rastgele devam eden bir karakter gibi duruyor. Bunun dışında gözüme batan çok da fazla kötü bir tarafı yok. Yapı olarak sıradan bir shounen gibi. Evreni bence dikkat çekici ve çöplerin kahramanı olan Rudo'nun neler yapacağını merak ettiren bir manga. Mangası İngilizce olarak doksanıncı bölümde ama Türkçesi yirmi dokuzuncu bölümde bırakılmış. Büyük ihtimalle tutmamış ve tamamen unutulmuş, arada kaynayan diğer seriler gibi bu da öyle olur gibime geliyor. Ya da yakın zamanda animesinin çıkacağı duyuruldu. Belki de animesi güzel çıkarsa bu sayede mangası aynı şekilde popüler bir hal alır. Bilmiyorum. Ama güzel bir seri ve güzel bir stüdyoya verilmiş gibi duruyor. En azından haberler ve söylentiler o şekilde. Kısacası bu seriyle ilgili yorumum serinin sıradan bir shounen gibi olması ama yine de evreninin benim dikkatimi çekmesi olacaktır. İlk defa bir manga videosu hazırlamaya çalıştım ve ilk manga videomun animesi yeni duyurulmuş olan bir manga olmasını istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.